Yalı Çapkını dizisinde öyle birisi var ki, her hareketi ders niteliğinde. Cuma akşamlarının sevilen dizilerinden Yalı Çapkını, Star T V'nin bu sezonda patlama yapmasına neden oldu. Kanalın daha önceki yıllarda iyi reytingler alamaması sonucu, izlenme oranları çok düşmüştü. Ancak Yalı Çapkını dizisi bu durumu bir anda değiştirdi. Dizinin başrollerinde yer alan Çetin Tekindor da uzun yıllara dayanan tecrübesiyle diğer meslektaşları için bir rol model konumunda. Çetin Tekindor ile bundan on iki yıl önce Bir Çocuk Sevdim isimli dizide yine birlikte çalışan Gülçin Santırcıoğlu, yıllar sonra yeniden usta oyuncu ile aynı sette olmanın çok özel bir duygu olduğundan bahsetti. bin dokuz yüz kırk beş yılında Sivas'ta dünyaya gelen ve bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana da Türk sineması ve dizi sektörünün en önemli isimlerinden birisi haline gelen Çetin Tekindor, milyonların hayranlığını kazandı. Yalı Çapkını dizisinde Halis Korhan karakterini canlandıran ve ekipteki tüm meslektaşlarına örnek teşkil eden Çetin Tekindor, tam dört yıl aradan sonra yeniden setlere dönmüş oldu. Oyunculuk performansı ile izleyicileri de kendisine hayran bırakan Tekindor ile yeniden aynı sette buluşmak İfakat karakteriyle izlediğimiz Gülçin Santırcıoğlu için de büyük sevinç kaynağı oldu. Oyuncu, çok mutlu ediyor bu beni. Çetin abi ile yeniden birlikte olmak çok heyecan verici. Çetin abi efsane. Her hareketinden ders alıyorsunuz. Kamera önü, arkası, tüm beden dili ve oyunculuğa bakışı, yaşayışı. Sette öyle bir çınarın olması, ayrıca Şerif, Sezer, abla gibi bir başka çınarın da olması sadece beni değil, bütün ekibi inanılmaz mutlu ediyor, dedi. Yalı Çapkını dizisinin başrollerinde yer alan Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir ikilisinin de çok iyi bir uyum yakaladıklarından bahseden Gülçin Santırcıoğlu, sette her şeyin yolunda olduğunu şu sözlerle anlattı: Çok tatlılar, çok uydular, çok güzel bir kimya oldu.